Nasılsınız İbrahim Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Sohbetimize geçiş yapacağız. Hizmetlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyalım mı? İbrahim Bey kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İbrahim Alaçam, 25 sene işçilik hayatından gelip kendine bir işletme kurup insanlara misafirperverliğini göstermek için mücadele eden bir garip kul.
Çok güzel. Biz iyi ki varsınız diyoruz. Sizler sayesinde gerçekten Sapanca bölgesi böyle bir yer kazandı. Elinize, emeğinize sağlık diyoruz efendim. Tabii firmamızın kuruluş hikayesi nasıl oldu? Bu nasıl faaliyete geçti bungalovumuz? Biraz anlatır mısınız?
Bu Sapanca'da bu sektör bayağı bir ilerlemişti. Benim çocuklarımın geleceğini arzu ve isteklerinden dolayı baba bunu da biz de yapalım, herkes de varken bizde neden olmasın? Yarınlarımızı öngörerek biz de mevcut yerimizi değerlendirmek gibi düşünceye kapıldık.
Güzel.
Ve güzel insanlar tanıma fırsatını yakalayacağımıza inandık. Bu yola böyle başladık.
Bizler de iyi ki başlamışsınız diyoruz gerçekten. Biraz anlatalım ya hani buraya gelen misafirlerimiz burada nasıl bir hizmet alabilecekler? Özellikle kısaca Sapanca bölgemizden de bahsedebiliriz. Görülmeye değer bir yer.
Sapanca üç tarafı yeşillikle kaplı, tek tarafı göl olan, mavi olan bir yer.
Evet.
Her hücra köşesi birbirinden güzel bir memleket.
İstanbul'a çok yakın, ortada bir yerde.
İstanbul'a yakınlığıyla, insanların sıcakkanlılığıyla.
Evet.
Bizim bu işletmeye gelince biz büyük bir alan içinde, geniş bir bahçede havuzu, jacuzzi'si, içerideki hizmetleriyle insanların, gelen misafirlerimizi memnun etmenin, memnuniyetin en üst safhasında nasıl yapabiliriz bunun mücadelesini vererek misafirlerimizi karşılamaya gayret gösteriyoruz.
Biraz özelliklerinden bahsedelim.
Özellikleri havuzumuz, sıcak havuzumuz var.
Havuzumuz.
Jacuzzi'miz, geniş bahçesi, barbekesi, hamağından ateş çukuru, yeşilli, çocukların oynayacağı çocuk alanı.
Evet.
İçeriye girdiğimiz zaman geniş bir salon. İki tane yatak odamız var.
Hı hı.
Ayrı ayrı, birbirinden bağımsız.
Her şey özellikle düşünülmüş.
İçerideki bir de mesela ateşle insanlar uğraşmasın diye yerden ısıtma yaptık. Bunun güzel tarafı, uyuyorsun, sabah kalktığında ateş diye bir derdin yok. Soğuktu, sıcaktı derdin yok. Yangın diye bir derdin yok. Tamamen huzura dayanıklı, tamamen buraya gelen insanların tembelliğe yönelten bir olay yani burası. Burada geleceksin, yatacaksın, keyif yapacaksın.
Dinlensin istiyoruz değil mi?
Evet.
Dinlensin istiyoruz. O İstanbul'un büyük şehrin kalabalığından, gürültüsünden kaçıp gelebileceğiniz, bir hafta sonunuzu güzel geçirebileceğiniz, sevdikleriniz, ailelerinizle birlikte muhteşem bir mekan düşünülmüş.
Burada ayağınızı kapıdan dışarı çıkarttığınızda karşınızda havuz, yeşil alanı, içeride ailence Huzurlu bir şekilde oturabileceğin, kalabileceğin bir yer.
Hı hı.
Otelle gittiğin zaman ne yapıyorsun otelde? İki ayrı oda tutmak zorundasın çocuklarınla. Ve üç kat yukarıdan iniyorsun aşağı havuzdan.
Dört duvar. Evet.
Herkesin ortak kullanım şeyi burada öyle değil. Her şey kişiye özel.
Çok güzel.
Ve bizim en büyük şeyimiz hijyen. Çok önemli bizim için. Gelen misafirlerimizi tamamen temizleyen, güzelleyen, dışarıdaki havuzumuzun olsun net ve berraklığına hayran kalmak tam başka bir çaresi kalmıyor yani. O şekilde güzellik sunuyoruz.
Güzel. Bir de ekip işi diyelim. Gerçekten kızlarınız var.
Tabii ki.
Ailenizle birlikte bir kadın eli de değiyor.
Tabii ki.
Eşiniz. Hani bu çok güzel bir avantaj.
Çok, çok büyük avantaj eşimin, iki tane kız evladım.
Evet. Evet.
Bunlar tamamen buranın kontrolünü ele almışlar.
Büyük destekçi. <laughs> Süper.
Onlar ilgileniyorlar. Bir kadın dokunuşuyla bir erkeğin temizlik yapması bir değil.
Tabii.
Bütün incelikleri en ince detayına kadar düşünüp tasarlayıp hareket ediyorlar.
Yabancıya bırakmıyoruz. Her şey bizim elimizde.
Tabii ki yani şansa bırakmıyoruz bu işi.
<laughs>
Gelen misafirin memnun olmamak gibi lüksü kalmıyor. Her konuda elimizden gelen en güzel gayreti gösteriyoruz.
Ne güzel.
Herkes üstüne düşeni yapıyor. Mücadele. Yani hayat bir mücadele.
Evet. Çocuklarınız devam ettirecek.
Tabii ki asıl hedef çocukların yarınları olması. Bu sektörden, turizmden derken daha güzel yerlere gitmesini istiyorum.
Ne güzel.
Biz bugün varız, yarın yok ama onlar için ilelebet bir iş kolu olarak düşünüyorum yani.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olasınız.
İyi ki varsınız. Peki büyütmeyi düşünüyor muyuz? Hedeflerimizin arasında eklemeler yapacak mıyız? Yoksa burayı daha da geliştirmek için mi uğraşacağız?
Şimdi hedeflerimiz var. Tabii ki yerim var. İlerleyen zamanlarda daha farklı iş kollarıyla birlikte olanı da daha farklı mesela kahvaltı dünyası olsun. Onun harici hizmet sektörü yani gelip getirme olayı olsun. Yani bu şekilde. Bir de planlamalarımız içinden bizim burada yaylamız var. Yaylaya ATV turu veya bir jip tutup onlarla gezdirme.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Sosyal aktivite de yapabileceğiz.
Tabii tabii. O yemek yenilecek yerlere, gezilecek yerlere getirip götürmek için ayrıca bir araç alıp temin ettikten sonra öyle de ilerleyen zamanlarda bu projelerimiz de var.
Süper. Bizler de gerçekten öncelikle herkesi Sapanca'ya davet ediyoruz ve gelmişken doğru adrese gelin diyoruz. Burada keyif alabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde tatilinizi değil mi tamamlayabilirsiniz.
Evet. Aynı herkese kapımız açıktır.
Misafirperverlik çok fazlasıyla var, mevcut.
Her şey var.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz.
Huzur var en başında.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olasınız.
Sağ olun. Teşekkürler.
Siz de sağ olun.